Muhammed bu ne? Traktör yapıyorsun.
Biz de bu projeyi çok sevdik, çok beğendik, çok heyecanlandık. Çünkü sanatın insan hayatındaki yerinin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Sanat olmadan insanların sosyal yaşantıları ve ruh dünyalarının eksik olacağını düşünüyoruz.
Bir şey olmaz, geçer o.
Hocam bir sonra alacağız kurduğunda.
İlk burada başladık ama aslında projemiz Güneydoğu Anadolu Bölgesi kapsamında. Başka illerde de yapmayı düşünüyoruz. Bugün ebru atölyesi ve çamur atölyesi yaptık. Onlar kendi hayal güçleriyle çeşitli heykeller yaptılar. Ebru'da da yine renkleri, desenleri hep kendileri seçtiler. Ve dediğim gibi işlerindeki sanatçıyı keşfetmelerine biz bir aracı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi ben gemi yaptım.
Bu tarz destekleri verince biz onların gözündeki ışıltıyı, mutluluğu, sevinci görünce biz de mutlu oluyoruz. Ve iyilik paylaşılarak çoğaldığı için biz de bu nosyonla yaptıkça daha da çok iyilik yapmak istiyoruz. Hafta sonlarımızda, boş günlerimizde sosyal olarak onlarla buluşup, onlarla tanışıp, onlarla aktiviteler yapınca biz de ruhen çok mutlu oluyoruz.
Şimdi şunu tut. Şuradan kaldı. Kağıdı. Heh. Şimdi al bakalım. Diğer ucundan da. Çek. Ama Ha, aynen oraya.
Kendine doğru.
Hafta sonları bu şekilde aktiviteler bize de çok iyi geliyor. Her aktivitemizde Batman'da çalışan değişik kadın hekimler katılıyor.
Oo, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Sıra Nurdan'da.
Şimdi biz doktor olduğumuz için biraz mutluluğun, huzurun fizyopatolojisini de biliyoruz. Beyinde salınan hormonların. Aslında mutluluk hormonu dediğimiz serotonin ve dopamin iyilik yaparak salgılanan ve iyilik yaptıkça artan ve insanı mutlu eden, huzurlu eden hormonlar, nörotransmitterler. Biz de onları mutlu gördüğümüz zaman karşılığında bu mutluluğu yaşıyoruz ve gönül rahatlığıyla evlerimize gidiyoruz. Hem topluma faydalı olmanın verdiği huzurla hem de sadece mesleğimizi yaparak bu ülkede fayda sağlamak değil, elimizden ne geliyorsa bu ülkenin çocukları için yapmak için çabalıyoruz ve bu da bizi dediğim gibi bu yöntemlerle, beyindeki bu sistemlerle mutlu ediyor.
Temizle temizle fırçayı iyi temizle.
Hastanede yoğun mesaimizde çocuklara şifa dağıtmaya çalışıyoruz. Ve diğer vakitlerimizde de, boş vakitlerimizde, hafta sonlarında da dezavantajlı çocuklara, köy çocuklarıyla onlarla etkinlik yaparak katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
İyice ortasına yapıştır. Tamam. Tamam.
Çocukları mutlu etmek çok güzel, çok özel bir duygu. Zaten biz bunu çocuk hekimi olarak da her an yaşayan insanlarız. Bunun dışında da zaten köy çocuklarıyla bu etkinlikleri yaparak hem kendi çocuklarımızla da bu etkinliklere katılıyoruz. Onlara da katkı sağlıyoruz, köy çocuklarına da. Çok mutluluk verici, çok özel bir duygu.
Tut şunu sen. Tamam mı? Sende kalsın bu.
Gittiğimiz okullarda hani orada birilerinin mutlu olduğunu görmek biz de mutlu ediyor. Biz kendi çocuklarımızla da katılıyoruz aktivitelere. Onlar da öğreniyorlar. Hem sosyalleşiyorlar hem başkaları için bir şey yapmayı öğreniyorlar. Bu bizim için de öyle. Birini mutlu etmek, biri için bir şey yapmak bizi de mutlu ediyor. Yani insan olarak hepimiz bu duyguları zaten yaşıyoruz ama yoğun bir iş temposundan sonra böyle bir şey bizi rahatlatıyor da. Zaten gülümsüyorlar. Biz okul boyadığımızda bizimle birlikte o işin içine katılmaya çalışıyorlar, boyamaya çalışıyorlar. İşte sohbet ediyoruz, kendilerinden bahsediyorlar. Birlikte yemek yiyoruz bazen. Burada da olduğu gibi onların yüzündeki gülümsemeyi görmek bizi de mutlu ediyor. Yani hekim olarak da anlıyoruz, karşımızdaki insanlar mutlu.
Bir selam ver. Kolların öne, yumruğunu sık. Şimdi baş parmak, omuzlar dik, başın geri, öne eğil. Ayaklar aç, ayaklar aç ve dil çıkar.
Çuçuva dansıma gel kapıma.